Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Bu videoda sizlere çok popüler bir video tekniğinden bahsedeceğim. Bunu Premiere'de nasıl yapabileceğimizi anlatacağım. Daha sonra da cep telefonunda bu tekniği hangi uygulamalarla yapabiliyoruz, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu tekniğin adı speed ramp. Daha önce kanalımda Movavi Video Editor'la speed ramp nasıl yapılabileceğini anlatmıştım ama o aslında tam olarak bir speed ramp değildi. Peki bu speed ramp dediğimiz şey ne? Türkçe'ye çevirirsek hız rampası anlamına geliyor. Yani bir video içerisinde hızın değişkenlik göstermesine bir speed ramp diyoruz. Yani mesela diyelim ki bir video hızlı bir şekilde başlıyor, yavaşlıyor ve aynı video içerisinde tekrar video hızlanıyor. Ya da bunun tam tersi bir hareket. Bunların hepsine speed ramp diyoruz. Hatta iki video arasında geçişi de speed ramp ile yaparsak, yani bir video normal bir hızla akarken bir anda hızlanması ve diğer videonun da hızlı bir şekilde başlayıp yavaşlayarak devam etmesi. Bu tarz geçişler oldukça popüler geçişler. Özellikle Watchtower of Turkey diye bir video vardı hatırlarsanız. İtalyan bir yönetmen çekmişti ve İtalyan yönetmen bu bahsettiğim tekniği o videoda çok sık kullanmıştı. Daha sonra bu speed ramp tekniği patladı ve herkes bu yöntemi uygulamaya başladı. YouTube'da da özellikle Daniel Schiffer, Peter McKinnon, Sam Kolder gibi ünlü videographerlar da speed ramp tekniğini çok sıklıkla kullanıyor. Ben de şahsen videolarımda speed ramp en sık kullandığım ve en keyif aldığım ve videolarımın görsel seyrini en üst seviyeye çektiğim bir teknik. Şimdi gelin ilk olarak Premiere'de speed ramp nasıl yapılır bundan bahsedeyim. Daha sonra da cep telefonunda hangi uygulamalarla yapabiliyoruz onu görelim isterseniz. Evet, Premiere'i açtım arkadaşlar. Burada 4 tane video import ettim. Bunları artgrid.io'dan indirdim ben. Hepsi aynı yönde akan videolar. Speed ramp yaparken özellikle bir videodan diğer bir videoya geçerken aynı yönde ve hemen hemen aynı hızlarda hareket eden videoların seçilmesi daha estetik kılıyor ortaya çıkan sonucu. Ben de aynı yönde hareket eden 4 tane videoyu seçtim arkadaşlar. Şöyle videolar, bir tanesi şöyle tünelde gidiyor, bir tanesi bir market gibi bir yerde, bir tanesi doğanın içerisinde, bir tanesi de bir koridorda ilerliyor. Şimdi bunların hepsini arka arkaya atacağım. Fakat önce tek bir videoda speed ramp yapmayı göstereceğim. Mesela şu market videosunu açalım isterseniz öncelikle. Önce videoyu bir izleyelim. Evet, böyle bir video. Şimdi ben bu videoyu hızlı başlatıp daha sonra videonun normal hızına düşürüp daha sonra tekrar hızlandıracağım. Bunu nasıl yapacağız Premiere'de? Buradaki katmanın üzerine, timeline'ımızdaki katmanın üzerine sağ tıklıyoruz ve en alttaki Show Clip Keyframes içerisinden Time Remapping'e geliyoruz ve bunun içerisinde Speed özelliğine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şu katmanın boyutunu şuradan büyütüyorum. Yani daha genişletiyorum, daha kolay görebilmek adına. İyice genişleteyim, daha rahat görelim. Şimdi şurada bir çizgi var tam ortasında gördüğünüz gibi. Bu çizgi bize hızı gösteriyor. Şu anda hızımız, şöyle mouse'a basılı tutuyorum bakın. Aşağıya ve yukarıya doğru hareket ettiriyorum bu çizgiyi. İlk başta hızımız %100'de. Aşağıya doğru çektikçe bu hızımız azalacak. Mesela %50'ye getirirsem eğer bu video iki kat daha uzadı. Yarı yarıya yavaşladı. Fakat şu anda kare atlıyor gördüğünüz gibi. Çünkü bu 25 karelik bir video.
Eğer ki 50 kare, 100 kare, 120, 240 kare gibi bir çekim olsaydı yavaşlattığımızda videoyu kare atlamayacaktı. Şimdi Ctrl Z deyip tekrar geri alıyorum arkadaşlar. Bu sefer de tam tersini yapayım. Mesela şuradaki çizgiden tuttum, mouse'umun sol tuşuna basılı tutarak bunu 200'e getiriyorum. Bakın buradaki çizgi kısalmaya başladı sonuna doğru. Şöyle 200'e doğru getirdim. 200 yaptım ve bıraktım. Ve bu video süresi yaklaşık 5 saniyeye düştü. Daha önce ne kadardı? 11 saniyeydi. Yani yarı yarıya kısaldı videomuz. Bunlar normal hızlandırma ve yavaşlatma teknikleri. Speed ramp'i nasıl yapacağız? Bunun için arkadaşlar P'ye basıyoruz. Yani Pen Tool'a. Şimdi ilk olarak videonun neresine kadar hızlı gelsin ve neresinde yavaşlasın, bunu seçmemiz gerekiyor. Mesela şöyle gelsin ve şurada normal hızına gelsin istiyorum ben. Burada Pen Tool'a bastığımızda P tuşuyla şuraya bir keyframe attım. Daha sonra arkadaşlar bu keyframe'i şöyle tutuyorum ve bu nokta ikiye ayrılıyor. Gördüğünüz gibi tek bir çizgiydi, ikiye doğru ayrıldı. Şöyle soldakini sola doğru açıyorum şimdi. Şöyle iyice bir açtım. Hatta videonun neredeyse başına kadar götürdüm. Bakın bunu açarken preview ekranında sol tarafta videonun başlama yeri, daha doğrusu bu çizgiyi götürdüğümüz yerin nereden başlayacağını bizlere gösteriyor. Eğer sağ tarafa hareket ettirirsem de bakın sağ tarafta bu sefer bu çizginin olduğu yer videonun neresine geliyor bize bunu söylüyor. Şimdi şöyle bir yere getirdik diyelim. Bu sefer az önce yaptığımı şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradaki çizgiyi tutuyorum. Yani soldaki şu çizginin solunda kalan düz çizgiyi tutuyorum ve yukarıya doğru kaydırıyorum. Bakın yukarıya doğru kaydırdım. Yüzde olarak da yüzde kaç hızlandırdığımı yazıyor. Mesela bunu %500 yapayım şöyle. Evet, %500'e getirdim arkadaşlar. Videomuz kısaldı. Bakın şurada şöyle bir çizgi oluştu. Yani bir rampa oluştu. İşte speed ramp dediğimiz şey bu. Yani hızımız %500'den %100'e inecek. Bu şekilde inecek. Fakat bu ivmeli bir şekilde inmiyor. Yani doğrusal bir şekilde iniyor. Lineer bir şekilde iniyor. 500'den aynı hızla 100'e doğru iniyor arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim. Ne demek istediğimi şimdi sizler de pratik yaptıkça daha iyi anlayacaksınız aslına bakarsanız. Şu çalışma alanını biraz daha yaklaştırayım. Şimdi play'e basıp bir izliyoruz. Bakın burada hızı videonun şu kısımda 500, şu kısımda gitgide yavaşlıyor. Yani 500'den 100'e doğru, normal hızına doğru düşüyor. Şimdi tekrar play'e basıyorum. Hatta şunu şöyle biraz daha uzatacağım. Yani şuraya doğru getireceğim. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bakın şuralarda, yani videonun şu kısmına kadar, birinci saniyeye kadar 500 hızında, %500 hızında ilerleyecek. Normalden 5 kat hızlı ilerleyecek ve şurada ikinci saniyede normal hızına, yani 100'e düşecek. Şimdi tekrar başa aldım, play'e bastım. Ve burada normal hızına düştü gördüğünüz gibi.
Şimdi ben bu videonun tekrar en başına alacağım. Tam iki çizginin ortasına getirdiğimde sağa ve sola doğru bir ok çıkıyor. O oka basılı tutarak bu iki çizgi aralığını videonun istediğim bir yerine taşıyabiliyorum. Şöyle en başa doğru taşıdım ve en baştan 500'den direkt 100'e doğru insin istiyorum. Fakat şöyle bir şey isteyeceğim. Burada ivmeli şekilde inmesini istiyorum ben. Yani 500'den doğrusal bir hızla 100'e doğru indi. Ben ivmeli bir hızla inmesini istiyorum. Yani 500'den şöyle gelsin ve şu şekilde curve şeklinde bir iniş sağlasın. İvmeli bir iniş sağlasın. Yani matematikten anlayanlar ne demek istediğimi anladı aslına bakarsanız. Bunun için de şuradaki bakın iki nokta arasındaki yine çizgiye geliyorum ve tam şuraya tıklıyorum. İki çizginin ortasına tıklıyorum ve burada şöyle bir şekil çıkıyor bakın. Bunlar kulakçıklar ve ortada nokta var. Üstteki ve alttaki küçük noktalar kulakçıklar. Bu kulakçıklardan tutuyorum herhangi birinden ve şöyle sola doğru büküyorum arkadaşlar. Ve ivmeli bir şekilde şu anda yavaşlamasını sağladık. Şuradaki eğriyi görüyorsunuz bakın. 500'den geldi. 500'de hala yavaşça 400'e 300'e indi ve yine yavaşladı. 200 ve 100. Şimdi tekrar bir izleyelim. Aradaki farkı görün. Evet, ivmeli bir şekilde videomuz yavaşlıyor. Şuradaki bir saniyede bu speed ramp hareketini yapmış olduk. Şimdi tek video içerisinde farklı farklı speed ramp'leri nasıl yaparız? Yine aynı şekilde mesela bu hızlıdan geldi, yavaşladı diyelim ve videonun sonunda tekrar hızlanarak bitsin istiyorum. Bunun için de videonun sonuna doğru şöyle geliyorum. P tuşuna bastım, pen tool'a. Yine şuradaki çizginin üzerinde bir keyframe attım ve daha sonra arkadaşlar şu iki çizgiyi birbirinden ayırıyorum yine ve ikinci çizginin sağdaki çizginin sağındaki çizgiyi yine şöyle 500'e doğru getiriyorum. Yani %500 hızlandırıyorum. Şimdi buradaki iki çizgi arasındaki mesafe ile sondaki de aynı olsun. Aynı sürede hızlanarak diğer videoya geçelim. Evet, yine bir saniyelik bir süre içerisinde hızlansın istiyorum. Hemen hemen bir saniye oldu. Şimdi bu yine doğrusal bir şekilde hızlanacak. Ben bunu eğrisel bir şekilde hızlanmasını istiyorum. Bunun için iki çizgi arasındaki şu iki sağa doğru o kısmına tıkladım ve buradaki kulakçıktan tuttum. Bunu da tam ters tarafa büktüm. Şöyle bir ivmeli hareket olsun istiyorum. Bunu da hatta biraz daha şöyle indireyim. Gördüğünüz gibi bakın buradaki çizgiler aslında bize her şeyi anlatıyor. Hızlı bir şekilde geldi, ivmeli bir şekilde yavaşladı. Video normal hızında aktı ve tekrar ivmeli bir şekilde 500 hızına çıktı. Evet, gördüğünüz gibi ilk videomuzun kendi içerisindeki speed ramp hareketini yaptık. Bu arada buralara da keyframe'ler atarak yine video içerisinde farklı farklı hızlandırmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ilk videonun içerisinde şöyle iki tane daha atayım. Videonun ortasında şöyle bir hızlanma hareketi daha olsun hatta. Bakın.
Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Yani illa iki tane keyframe atmanıza gerek yok. Şimdi play'e basıp tekrar izliyorum. Şimdi hızlı başladı, normal hızına geldi. Tekrar bir hızlandı, tekrar yavaşladı ve tekrar hızlandı. Şimdi diğer videoya geçeceğim. Bunun arkasına atacağım videoya. Bunu da mesela hangisini yapalım? Şuradaki yeşillikler içerisinde bir video var. Bunu da aldım ve timeline kısmına attım arkadaşlar. Bu videoya da aynı işlemi yapacağım. Sağ tıklıyorum. Açılan menüde en altta Show Clip Keyframes, Time Remapping ve Speed'e tıkladım. Ve burada yine ilk videoda yaptığım işlemlerin aynısını yapacağım. Evet, hemen arkasına bir başka video daha atacağım. O da mesela şu koridor videosu olsun. Bunda da hızlıca aynı işlemi yapıyorum az önce anlattığımı. Evet, işlemi bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 videoyu arka arkaya koydum ve hepsinde hız eğrisi birbirini takip ederek devam etti gördüğünüz gibi. Şöyle bir yılan gibi bakın. Şimdi en başa alalım ve tekrar bir izleyelim. Koridorda başladık. Video arasında bir hızlandı, yavaşladı ve hızlanarak diğer videoya geçtik. Normal hızına devam etti. Hızlandı ve diğer videoda hızlı bir şekilde başlayıp yavaşlayarak devam etti. Bu şekilde oldukça artistik, estetik videolar ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu videolar üzerinde deneme yapmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmına da bu videoların indirme linkini bırakıyorum. Google Drive olarak isterseniz o videoları indirip üzerlerinde çalışma yapabilirsiniz. Şimdi de bu özellik hangi cep telefonu uygulamalarında var? Gelin ona bakalım bir de. Speed ramp tekniğini şu anda arkadaşlar 3 uygulamayla pratik bir şekilde yapabiliriz. Başka uygulamalarda da vardır belki ama ben bu 3 uygulamayı çok sık kullandığım için onlarda göstereceğim. InShot, vn ve CapCut. Bu uygulamalara son zamanlarda geldi bu özellikle speed ramp özelliği. Pratik bir şekilde yapıyoruz. Premiere'den çok daha pratik şekilde yapıyoruz hatta. Şimdi hepsini de hızlıca nasıl yapıyoruz göstereceğim. CapCut'a giriyorum arkadaşlar. Burada demin Premiere'de yaptığım videoları seçiyorum. Şöyle arka arkaya seçtim ve ilk videonun üzerine tıklıyorum. Aşağıdan Speed seçeneğine tıklıyorum ve burada normal ve curve var. Normale bastığımızda doğrusal bir şekilde videoyu yavaşlatabilir veya hızlandırabiliriz. Fakat curve'de az önce Premiere'de yaptığımız gibi eğrisel bir şekilde hızlandırma yavaşlama yapabiliriz. Burada hazır kalıplar sunuyor bizlere. İsterseniz bu kalıplardan bir tanesini seçebilirsiniz veya Custom'a tıklayarak ve Edit'e tıklayarak kendiniz burada ayarlamaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Burası videonun başını, bu kısımda videonun sonunu gösteriyor.
Ortadaki noktalarla istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Hatta bu noktaları kaldırabilir ya da yeniden bir nokta ekleyebilirsiniz. Şimdi bu video hızlı bir şekilde başlasın istiyorum. Az önce 5 kat hızlı bir şekilde başlatmıştık. Yine aynı şekilde çarpı 5 yapıyorum ve hızlı bir şekilde geldi ve ortada hızlandırmıştım videoyu az önce Premiere'de. Yine bunda da hızlandıralım mesela. Bu arada bu ön izleme modunda kare atlayıp fakat çıktı halinde kare atlamayacaktır arkadaşlar. Ve videonun sonuna geliyorum. Burada da 5 kat, şöyle yaklaşık 5 kat hızında bitirdim. Ve ilk videomu bu şekilde curve ayarlarını yaptım. Daha sonra buradan çıkıyorum ve ikinci videoma geliyorum. Bunda da aynı şekilde speed, curve, custom, edit ve bunda da aynı ayarları yapıyorum arkadaşlar. Ve son videoda da aynı ayarları yapıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım isterseniz. Evet, Premiere'de yaptığımızı burada çok daha kolay bir şekilde yaptık gördüğünüz gibi. Peki VN'de nasıl yapacağız? Onu da göstereyim. Zaten birbirine çok benzer uygulamalar. CapCut ve VN. Burada da artı New Project ve iki tane video seçelim burada da. Şöyle arka arkaya. Videoyu seçtikten sonra aşağıda Speed'e tıklıyoruz. Ve burada Curve zaten açılıyor direkt. Buradan da hızı demin yaptığımız gibi ayarlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle aynı şekilde yapalım hatta. İkinci videoya geçiyorum. Burada da aynı şekilde hızlandırdım. Tabii ön izleme modunda takılmalar olabilir. Export aldığınız zaman bu takılmalar ortadan kalkacaktır. VN'de de speed ramp'i bu şekilde yapıyoruz ve InShot'a geliyorum. InShot'ta da yine videolarımı seçiyorum. Buradan tuvali ayarlayalım, orijinal. Ve ilk videoyu seçtim. Yukarıdaki menüden hız seçeneğine geldim. Buradan da standart ve eğriler var. Eğrilere tıklıyorum. Burada da aynı şekilde arkadaşlar hızlandırmayı ve yavaşlandırmayı kolay bir şekilde yapabiliyoruz. İkinci videoyu da şöyle hızlı bir şekilde başlatacağım. Şöyle bir izleyelim tekrar. Evet, InShot'ta da bu şekilde speed ramp tekniğini videolarımıza kolaylıkla uygulayabiliriz arkadaşlar. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Speed ramp tekniğini sizler de kullandıkça ve kullanmaya alıştıkça çok seveceksiniz ve bütün videolarınızda bu tekniği uygulayacaksınız diye düşünüyorum. Özellikle bu zoom in, zoom out ya da hazır pan efektleri gibi efektler artık çok sıkıcı olmaya başladı. Dolayısıyla kendiniz manuel bir şekilde bu speed ramp tekniğini kullanarak çok daha kreatif videolar oluşturacaksınızdır eminim ki. Bu tarzda yaptığınız videoları eğer paylaşırsanız beni de etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.